Birbirlerine düşman takımlar iki. bin dokuz yüz yetmiş yıllarda Trabzonspor Süper Lig'de fırtına gibi esip şampiyonluklar kazanırken, şampiyonluk yarışında her zaman Fenerbahçe ile çekişmiştir. Bu durum iki takım arasında hep gerilime sebep olmuştur. doksan beş doksan altı sezonunda Trabzonspor ligi önde götürürken, bitime bir hafta kala kendi evinde Fenerbahçe ile oynadığı maçta, son dakikalarda Fenerbahçe'nin gollerine engel olamamış ve Fenerbahçe maçı iki bir kazanmış, liderliğe yükselmiş ve ligi şampiyon tamamlamıştır. Trabzonspor camiası bu travmayı uzun yıllar atlatamamıştır. Yine doksanlı yıllarda taraflar Türkiye Kupası'nda karşı karşıya gelmiş, çıkan olaylar neticesinde Fenerbahçe takımı sahadan çekilmiştir. Tüm bu yaşananlar sebebiyle ülkemizin bu iki güzide takımının yıldızları hiç barışmamış, sonraki yıllarda da birçok olaylı maç oynanmıştır. Peki sizce bu yaşananlarda kim haklı? Abone olup like atmayı unutmayın.